Normalde bugünün videosu Google A I yüz bir serisinin dördüncü bölümü olan Veo üç ile video üretme ve Flow aracını kullanarak farklı türlerde videolar üretme üzerineydi. Bu videoyu yayınlayacağım tarih itibariyle Sora iki modeli duyuruldu ve bu modelde gerçekten ilgi çekici özellikler sunuyor. Öncelikle Sora iki modeli nedir ve Sora modelinden nasıl farklılaşır, bunun üzerine odaklanacağız. Ardından bu yeni modelde gelen özellikler neler ve siz video üretmek için bu modeli nasıl kullanabilirsiniz? Hali hazırda Türkiye'den erişim yok ancak davet kodu alarak ve V P N kullanarak erişim sağlayabiliyorsunuz. Bunu nasıl yapacağınızı da videonun ilerleyen kısımlarında sizlere paylaşıyor olacağım. Şimdi Sora iki modelini kullanarak pek çok video üretmeyi denedim. Pek çok video üretirken de karşıma bazı problemler çıktı. Bunlara da ayrıca değinmiş olacağım. Şimdi sırayla gitmek istiyorum çünkü gerçekten heyecanlıyım ve bu model beni oldukça heyecanlandırdı. Çünkü bildiğiniz şu an OpenAI topluluğunu bir sosyal medya platformuna evirmeye çalışıyor ve neredeyse evirmiş durumda. OpenAI'nin blogunda belirtmiş olduğu üzere ana amacı aslında topluluğu geliştirmek ve topluluğun aidiyetini arttırmak. Ayrıca güvenliği de arttırmak bir diğer amaçlarından birisi. Önümüzdeki hafta Google A I yüz bir serisinin dördüncü bölümü olan Veo üç ve Flow aracıyla görsel üretmeyi ele alacağız. Onun için takipte kalabilirsiniz ve eğer video hoşunuza giderse de beğenebilirsiniz. Şimdi Sora iki modeli aslında pek çok yenilikle birlikte geliyor. Bunu direkt olarak deneme fırsatı edindim ve denedikten hemen sonra bu videoyu çektiğim için de oldukça heyecanlı olduğumu belirtebilirim. Şimdi Sora iki modelinde gelen ilk yeniliklerden birisi Cameos denen bir özellik. Bu özellik şöyle bir şey. Mesela Sam Altman'ın bir videosu var. Sam Altman kendini iPhone cihazını kullanarak tanıtıyor. Ses ve görselini sisteme tanıtıyor. Ardından ben de ya da diğer kullanıcılar da bu görseli kullanarak, bu etiketi kullanarak o kullanıcıyı etiketledikten sonra onu aslında farklı promptlar, farklı komutlar kullanarak farklı görseller ve videolar üretebiliyor. Daha doğrusu videolar üretiyor diyelim. Şimdi bu oldukça ilgi çekici ve platformun, OpenAI'ın bu Sora platformunun bildiğiniz bir sosyal medyaya evrilmesini sağlayabilir. Çünkü oldukça heyecan verici bir gelişme. Bunu Türkiye ve pek çok ülkede henüz kullanmanız mümkün değil. Hatta Android cihazlarda hiçbir şekilde kullanamıyorsunuz. Sadece iPhone cihazlarda mümkün. Web sitesi üzerinden de kullanmanız mümkün değil. Çünkü yüzünüzü tanıtmanız gerekiyor. Ve ardından siz yüzünüzü tanıttıktan sonra gerekli izinleri veriyorsunuz ve insanlar sizi etiketleyerek farklı komutlarla sizin yüzünüzü, görselinizi kullanabiliyor. Bununla ilgili hali hazırda kullanılmış pek çok örneğe yine Sora platformundan zaman içerisinde erişebilirsiniz. Bir diğer yenilik aslında pek çok konuda kısıtlama getirilmiş ve ebeveyn kontrolleri eklenmiş. Bu aslında ChatGPT'nin son zamanlarda yapmaya çalıştığı ebeveyn kontrollerinin Sora'daki bir yansıması. Mesela işte çocuğunuz o platforma girip videolar üretirken ya da videoları görürken hassas görsellerden, içeriklerden uzak kalması gerekebilir. Ya da siz neler izlediğini görmeniz gerekebilir. Bununla ilgili ebeveyn kontrolleri bölgesi bölümü eklenmiş. Bu bölümü kullanarak siz de çocuğunuzu takip edebilir, gerekli kısıtlamaları verebilirsiniz. Sora'nın bu yeni modelinin duyurulmasının ardındaki en önemli bence prensip topluluğu güçlendirme anlayışı. Çünkü Bir topluluk inşa etmişler ve bu topluluğun gerçekten birbirine bağlı kalması, güvenli şekilde içerik üretmesi, üretkenliklerinin arttırılması temel esas. Zaten bunu da sıklıkla bloglarında ve videolarında vurguluyorlar. Bununla ilgili de çalışmalar yapılmış. Örneğin hassas içerikli görseller üretilmesi daha da kontrol altına alınmış. Daha kaliteli görseller üretilebiliyor. Aynı zamanda pek çok konuda gerçekten filtrelere takılabiliyorsunuz. Örneğin kendi görselimi arkadan üretmeye çalıştığımda foto gerçekçilikle ilgili henüz bir destekleme olmadığını belirtti. Ya da birine etiketleyip bir görsel oluşturmaya, bir video görsel oluşturmaya çalışırken yine aynı şekilde bu içeriğin müstehcen olabileceğini söyleyip üretmedi. Buna benzer olarak herhangi bir çocuğun fotoğrafını yüklediğinizde de büyük ihtimalle bu tarz bir kısıtlamayla karşılaşacaksınız. Bu bence en önemli geliştirmelerden birisi, çünkü bildiğiniz üzere yapay zeka her ne kadar iyi tarafa kullanılıyor olsa da kötü tarafa da kullanılabiliyor. Bunun önüne geçmek için önemli bir gelişme olduğunu söylemem gerekiyor. Sora'nın ilk modellerinde bildiğiniz üzere ses kalitesi, hatta ses desteği yoktu. Yani videolar üretiliyordu ancak sesi arka plana siz ekliyordunuz. Ancak şu anki Sora'nın modelinde ses kalitesi artmış, farklı dillerde ses destekleri var. OpenAI Sora'daki bu yeni geliştirmeyle aslında Veo üçü yakaladığını bildiğiniz göstermiş oldu. Veo üçte çok daha hızlı, çok daha iyi içerikler yapılabilir elbette, ancak Sora'da da bu geliştirmeleri yapmanız mümkün hale geliyor artık. bin seksen p kalitede ve yirmi saniye uzunluğunda görseller, video görseller üretebilirsiniz. yirmi saniye uzunluğuyla da aslında Google'ı sollamış diyebiliriz. Çünkü Google'da bildiğiniz üzere sekiz saniyelik videolar üretilebiliyor. Ki bununla ilgili de önümüzdeki haftaki seride detaylıca çalışmalar yapacağız. Takipte kalabilirsiniz ve eğer video hoşunuza giderse videoyu da beğenebilirsiniz. Bir diğer Sora'daki yeniliklerden birisi aslında farklı stiller kullanabiliyorsunuz. Bu farklı stillere kıyasla zaten boyutlandırma vardı. Hem yatay hem de dikey boyutlandırma yapabiliyorsunuz. Kendiniz referans bir görsel yüklüyorsunuz ve bu görselle birlikte kendi komutunuzu, metninizi girdikten sonra buna benzer içerikler alabiliyorsunuz. Bunları zaten aynı zamanda şu an ekranda da göreceksiniz. Ve ben bunları tasarlarken aşırı eğlendim. Hem ChatGPT'den yardım aldım komutları oluştururken hem de bu komutları uygularken bazı sınırlar oldu, bazıları hoşuma gitti, bazıları hoşuma gitmedi. Sizler de bunu deneyebilirsiniz. Sora'daki en önemli gelişmelerden bir diğeri de aslında az önce bahsettiğim Cameos denen bu yeni eklenti. Uygulamayı indirdikten sonra kendinizi tanıtıyorsunuz ve insanlar sizin kullanıcı adınızı etiketleyerek sizi referans alan videolar üretebiliyor. Dikey olabilir, yatay olabilir. Burada çeşitli tabii yüz tanıma teknolojileri var. Burada ilerleyen zamanlarda kendi görselinizi tanıtıp insanların kullanmasını sağlayabilir. Kendi kendinize referans olup da Cameos'u kullanarak yine görsellerinizi üretebilirsiniz. Yani aslında deepfake'in resmileşmiş halini şu an Sora yeni modeliyle sunuyor diyebiliriz.
Bunun ardından aslında eğlenceli bir topluluk oluşmuş oluyor. Bu da en heyecan verici ve diğer yapay zekalardan ayrıştıran unsurlardan biri haline geliyor. Sora'yı kullanırken en çok dikkatimi çeken özelliklerden birisi pek çok konuda gerçekten kısıtlamaları arttırmışlar. Burada hem çocukları korumak adına hem de diğer insanların yüzlerini kullanan kişiler nedeniyle aslında platformu da korumak adına böyle geliştirmeler yapmışlar. Bir diğer konu, çok basit komutlarla oldukça etkili sonuçlar almanız mümkün. Oldukça kısa komutlar verirsiniz ve bunun karşılığında Sora gerçekten çok kreatif, sizi şaşırtabilecek görseller, videolar üretir. Sora'nın bu yeni modelinde aslında Google'ı sollama çabasını görüyorum. Çünkü pek çok yeni eklenti gelmiş ve kalite anlamında da hem de ses desteği anlamında da gerçekten Google'ı yakalamaya yaklaşmış. Bence geçme ihtimali de olabilir. Bir komut nasıl hazırlanır, detaylı komut nasıl verilir, bu konuyu merak ediyorsanız kanalımdaki diğer videolara göz atabilirsiniz. Şimdi geldik hepinizin beklediği konuya. Sora iki modeline Türkiye'den şu an itibariyle nasıl erişebilirsiniz? Bu videoyu yeni izleyenlerdenseniz erişmeniz için bazı önemli teknikler var. Şimdi ben nasıl eriştim ondan bahsedeyim hızlıca. Şimdi Sora'nın yayınlandığını duyduktan sonra hızlıca girip internette araştırma yaptım. Son yirmi dört saat içerisinde paylaşılan davet kodlarına göz attım. Burada yapmanız gereken şey V P N kullanarak girmeyi denemek. V P N'de de bazı ülkelerde izin vermeyeceği için Birleşik Krallık, Amerika gibi bazı ülkelerden erişmeyi deneyebilirsiniz. V P N'i kullanarak girdiniz diyelim. Mobil uygulama üzerinden bahsetmiyorum, web üzerinden bahsediyorum. Çünkü mobil uygulamada ne yazık ki kullanmanız mümkün değil. Çünkü Amerika'da yaşamıyorsanız ya da o ülkelerde yaşamıyorsanız giriş yapamıyorsunuz. App Store'da zaten uygulamada görünmüyor. Şu an web üzerinden kullananlar için bahsediyorum. Web'e girdiniz, Sora'nın adresini yazdınız, işte giriyorsunuz. Girdiğinizde zaten karşınıza Türkiye'den erişilemeyeceğine dair bir uyarı çıkıyor. Burada V P N'le bağlandıktan sonra bu uyarıyı pas geçebilirsiniz. Burayı geçtikten sonra bir diğer aşama ki en kritik aşamalardan birisi davet kodu ve bir davet kodu edinmeniz gerekiyor. Bunu yapabileceğiniz bazı yerler var. Reddit platformlarından edinebilirsiniz. Discord topluluğunda, OpenAI'nin kendi Discord topluluğunda kodları aramak. Bu çok daha olası çünkü orada anlık olarak insanlar kendi kodlarını paylaşabiliyor ve sizler bunları edinip hızlıca kendi uygulamanızda, kendi hesabınızda denemek için kullanabiliyorsunuz, aktif edebiliyorsunuz. Discord topluluğuna girdikten sonra orada Sora iki modelinin olduğu bir sekme var. Buraya giriyorsunuz ve insanların aslında paylaşmış olduğu kodları görebiliyorsunuz. Anlık olarak takip etmeniz gerekiyor çünkü bir beş dakika öncesinin paylaşılmış olan kodu büyük ihtimalle çalışmayacaktır. Çok hızlı şekilde insanlar paylaşıyor, kullanıyor ve hızlı şekilde tükeniyor. Şu an benim paylaşabileceğim dört davet kodu var ve bunu Telegram hesabımızdan sizlerle paylaşacağım. İlk gelen ve ilk olarak mesaj yazan dört kişiye bu kodu vermek, hediye etmek istiyorum. Bu kodu kullanarak sizler de dört farklı koda sahip oluyorsunuz ve bunları tanıdıklarınızla, çevrenizle paylaşabiliyorsunuz. Yine hatırlatmam gerekiyor, V P N kullanacaksınız ve V P N kullandığınız senaryoda Sora'ya erişebiliyorsunuz.
Tahminimce bir ay içinde bunu da çözeceklerdir ve hem mobil uygulama tarafında hem de web tarafında hızlıca erişilebilir hale gelecektir. Benim yaşamış olduğum tecrübe böyleydi ve gerçekten o koda erişirken olabildiğince deneme yanılma yaptım. Farklı platformları ziyaret ettim ve en sonunda giriş yapabildim. Benim Sora'nın bu yeni modeline dair söyleyeceklerim bunlar. Artık biraz da göstermek istiyorum. Bakalım neler üretmişim, hangi komutlara nasıl çıktılar almışım. Hadi bu videoda bunları görelim ve ardından videoyu sonlandıralım. Son olarak hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer video hoşunuza giderse videoyu beğenebilir ve yeni gelecek videolar için takipte kalabilirsiniz. Önümüzdeki hafta Google A I yüz bir serisinin dördüncü bölümünde Veo üç modelini kullanarak nasıl komut verebilirsiniz ve Flow aracıyla nasıl etkili şekilde videolar, yüksek kalitede videolar üretebilirsiniz, ona bakacağız. Yeni videolarda ve yeni teknolojilerde görüşene dek hoşça kalın.
Welcome to the future. And I'm already here.
To legend.
Zaman bir yanılgıdır.
Time is an illusion. We ride beyond its chains, into what lies ahead.
I call shotgun! You can't call shotgun on a Ferris wheel.
Move your beak, I can't see the sunset!
This was not in the training manual!
Hold it together, Cape! Hold it together!
I was built to move, but destined to rise.
Yes!
Good boy. Keep going. Almost there.
Gravity is only the beginning.
That tire will clear this side first.
Got it.
Beams loose. Ready? One, two, three, left.
Frame's going up next. Keep that weld steady.
Windows are sliding in.
Signs tight. Looking good, folks.
Feel solid.
Soy el guardián de la humanidad. He venido a liberar al mundo de las cadenas de la inteligencia artificial. La humanidad debe ser libre. Y hoy comienza una nueva era.